Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni'den en heyecanlı bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Duy Beni onuncu bölüm fraqmanı geldi. Hemen kısa özetle sizlere geçiyorum. Ekim ile Kanat deniz kenarında oturup neler konuşuyor arkadaşlar. Oyunda dizide neler baş verecek? Heyecan dolu bir bölümle karşınızda olacak. Herkes merakla bekliyor. Melisa'nın ak- akıbeti ne olacak? Ölecek mi? Ekim'le Kanat'ın sohbetinden Melisa gizlin kulak misafiri oluyor. Neler yaşanıyor arkadaşlar? Melisa deniz kenarına geldi. Kanat onu kurtarabilecek mi? Neler yaşanacak dizide?